Muhteremler, insan çok ahmaktır. Başkasının gıybetini eder, kendine acımaz. Başkasına gözyaşı döker, feryat eder, kendine bir Fatiha okuyup gözyaşı dökmez. Başkasının çoluğuna çocuğuna acır, kendi çocuklarının halinden, evinden haberdar değildir. Başkasının karısını kızını gıybet eder, kendi çoluk çocuğundan haberdar değildir. Ayna yalan söylemez. Zenci aynaya bakarsa kara gösterir. İşedin diye seni ak etmez. Kara yüzüne bir de sidik bulaşır. İnsan kara yüzüne sidik bulaşan aynadaki ahmak gibidir. Şu halde bu tasavvuf çok âlidir. Mütabaat şarttır. Sünnet-i seniyyi ihya şarttır. Emraz-ı kalbiyi tamir şarttır. Haramlardan içtinap şarttır. Tarikat-ı Aliye İmam-ı Rabbani Hazretlerinin beyanı veçiyle üç amelin ifası içindir. Emraz-ı kalbiye kalp hastalıklarını tedavi eder. Haset, kin, gıybet, mağrur olmak, güvenmek amelinden. Kitapta diyor hiçbir günahın olmasa kendi ameline mağrur olmanın günahı seni cehenneme atardı. Senin amellerin zaten 100.000 yamalı bohça gibi. Bir de buna nasıl mağrur olursun? Senin işlerin 100.000 ödünç almış, 100.000 para yemiş, faiz yemiş, yamalı adam gibiydi. Bir de nasıl mağrur olursun? Şu halde tasavvuf-u aliye tarikat perdesiyle sünneti ihya ettirir. Bir adam hala sol ayağından bir şeyi çıkarmıyorsa, pantolonu sol ayağından çıkaracak, çorabı sol ayağından, efendim terliği sol ayağından, giyerken sağ ayağından giyecek. Seyyid Sıbgatullah Ervasi Hazretlerine hizmet ederken Abdurrahman-ı Tayi Hazretleri İşaretler ismindeki mektubatında beyan buyuruyor. Bir gün Gavsizane Hazretlerinin çoraplarını çıkarıyordum. Sağ ayağından çıkartmaya başlayınca hışım gibi diyor sert konuştu. Ey molla, bilmez misin Allah Resulü sol ayaktan soyunur, sol ayaktan çıkarır. Hala sağı solda mı öğrenemedin? Yine bir gün bir kadınla oturup konuşuyor Abdurrahman-ı Tayi Hazretleri. Gölgesi düşüyor. Şeyh Abdurrahman-ı Tayi Hazretleri damda bir kadınla konuşuyor.
Damdaki gölge yere düşüyor. Dam bu, kadınla erkek bu, gölgesi yere düşüyor. Abdurrahman-ı Tai'yi görüyor Gavs-ı Zani, gölgeden de kadını görüyor. Çağırın bu diyor, bu mollayı. Damda bir kadınla halvet nasıl yapar ki? Bilmez misin damda olsa halvet haramdır. Efendi Hazretleri vallahi bacımdı diyor. Öyle olmasa seni katlederdim diyor. Katlederdim yani manen seni öldürürdüm. Damdaki çarşafa sarılı kadınla konuşmayı mürşit kabul etmiyor. Dün cuma namazında anlattık. Bir kadın Hristiyan kadının yanında soyunamaz. Hristiyan kadını Müslüman kadına erkek gibidir, haramdır. Bir kadın, dün onu okuduk Molla İsmail Çetin de tesettürün adabında. Bir kadın yanında günahkar, çıplak gezen asi bir Müslüman kadının yanında soyunamaz. Asi Müslüman kadını mümin kalbi nurlu kadına feyiz itibariyle mazarrat verir. Bir erkek bir erkeğe yatakta yan yana değerse yatamaz. Bir kadın bir kadına yan yana yatarken bir tarafı değse yatamaz. Evin içinde bir kadın evin dışındaki kadın gibidir. Avucunun içiyle yüzü hariç her tarafını örtünmek kendisine vaciptir. Evin içinde kadın baş açık gezemez. Baldırı çıplak gezemez. Velev ki yanında akrabası, anası, babası, dayısı olsun. Şeriat-ı Muhammediye budur. Şu halde şu tarikat nedir? Benim şeyhim çok büyüktür. Senin şeyhin Resulullah değildir. O çok büyüktür. Habibullah'tır. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın da ümmetinden cehenneme girecekler olacak. Senin şeyhin isterse Gavs-ı Geylani olsun. Sen itaat etmezsen cehenneme düşersin. Sofiler mürşidin büyüklüğü tarikatın feyziyle övünüyorlar. Enaniyete giriyorlar. Şeriatı takip ederek haramdan içtinaba hiç niyet getirmiyorlar. Bir hanede baliye olmamış, hayız görmemiş bir kız olsa, yaşı 9 olsa kamil kadın gibidir. Tam tesettür yapacak, tam oruç tutacak, tam namaz kılacak. Hayız görmemiş kız ama 9 yaşındadır, kamil bir kadın hükmündedir. 10 yaşında erkek kamil namaz kılacak, kamil oruç tutacak. Akıl baliğ olmamış ama yaşı ilerlemiş.
Evlerimizdeki durumu gör, onları hiç hesaba katma. Milyonlarca günah kapısı ailemizde, evladımızda, kendimizde dolsun. Şeyhin büyüklüğüyle kendini ashab-ı kehf, ashabı aşere-i mübeşşere say. Olmaz böyle, bu haramdır. Zaten mürşidin büyüklüğünü anlayan adam kamil bir mürid olur. Haramlardan içtinab eder, şüphelerden kaçar. Ömründe bir kadın helalı mahremi olmayan bir erkeğin elini sıkamaz. Ömründe bir erkek mahremi olmayan kadının elini sıkamaz. Muhammed Aleyhisselam ömründe bir kadının elini sıkmamıştır. Ayşe-i Sıddık annemiz buyurdu radıyallahu teala anha, Muhammed Aleyhisselam biat ettiği zaman Ümmü Seleme ve diğer validelerimiz uzat ya Resulallah saadetle elini sana biat edelim. Ben ömrümde hiçbir kadının elini sıkmadım buyurdu. Şu halde hiçbir kadının elini sıkamazsın. Akraban olan, nikah geçen bir kızla ormanda, takside gezdiriyorum diye gezdiremezsin. Senin aileni, akraban saydığın nikah geçenler elini öpemez, elini sıkamaz. Adamın dayısının kızı gelir taksiye alır, şehir şehir gezdirir. Ne o dayımın kızı, kardeşiz. Ya nikah geçiyor mu geçiyor? Kardeşsen nasıl geçiyor? Dayısının kızı gelir istasyonda sarılır öpüşürler. Ben gördüm. Ümmeti Muhammed'in erkekleri selamlaşmada birbirine sarılıp yanaktan öpemez. Gel buraya. Musafaha yapar. Birbirine sarılıp kalbini bir o tarafa o koyuyor, bir o tarafa o koyuyor, bir o yanaktan öpüyor, bir bu vallahi haramdır. Bir de kalbini koyuyor. Ben kalbim şu tarafta, seninki ne tarafta? Ha gel buraya. Kalplerimizi koyuyor, koyma. Kalplerini koyuyor. Sanki bununki Allah Allah diyor, bir teftiş et gibi. Bununki yallah yallah diyor, ne Allah'ı diyor, ıspanak pırasa kokuyor. Hani kalbi kalbe deyip de ötekinin kalbini ifsad etme, kokutma. Hep şeriat bilgisizliğidir. Şu halde bu tasavvufu aliye baştan sona şeriattır. Bugün huzuru aliyede getirdiğim kitaplar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kitap getirmişim. Tasavvuf ilimdir. Tasavvuf şeriattır. Tasavvuf hakikattır. Adam vekil olmuş, sohbet ediyor, atıyor, tutuyor. Önüne gelen şikayet ediyor bize. Vekil olmuş, cemaati sabaha kadar oturtuyor.
Ne anlatıyor? Demirel hak mı, Kömürel hak mı, Mesut'a mı oy veren, filana mı verelim, fişmikenim mala yani boş konuşuyor. Haberler, gazeteler, siyasetler, sigortalar, ekonomik, markın değeri 60'a çıktı, doların 90'a çıktı. Ya bırak eli sabaha kadar ne oturtursun? Hiçbir Allah Resulü sabaha kadar sahabeyi tutmadı. Yatsı namazı kılınca herkes dağılır. Erken yatar, teheccüde kalkar. Seher vaktinde teheccüd kılar Nakşibendi. Dileyen yok mu vereyim, günahına tövbe eden yok mu affedeyim. Ya senin ne hakkın var elin adamını tutarsın, karısıyla eve varınca kavga eder. Bu saatlere kadar nerede kaldın efendi? Biz de hanımız.